Arkadaşlar, bugün sizlere bilgisayarla ilgili kısa bir bilgi vereceğim. <clears throat> Power düğmesine basmadan bilgisayarı açmak. Bunun nasıl olacağı ile ilgili size bilgi vereceğim bugün. Öncelikle bilgisayarı çalıştırmak için kullanılan en yaygın yöntemler power düğmesine basmaktır. Yani kasanızın, biliyorsunuz power düğmesini ya. Kasanızın oradaki düğme işte, bastığınızda bilgisayar açılır. Ama bazı arkadaşların o düğmesi bozuluyor. Mesela benim arkadaşımda da olmuştu. O düğmeye çomak sokarak açıyordu. Bir gün çarpılıp ölecek, haberi yok. Ancak bilgisayarınızı çalıştırmak için farklı yöntemler arıyorsanız işte size birkaç yöntem söyleyeyim arkadaşlar. Bu yöntemlerle bilgisayarınızı mouse sağ tuşu ya da klavyeden girilen bir parola ile çalıştırmanız mümkün. Bütün bu ayarlar için önce BIOS'a girmeniz gerekmektedir. Bunun için bilgisayarınızı açılırken Delete tuşuna basmanız yeterli olacaktır. BIOS'ta Integrated Peripherals bölümüne girin ve Power On Function ayarını bulun. Bunları ben şu an yapmıyorum. Ama siz yapabilirsiniz. İnternette baktığınızda da bunların böyle olduğunu göreceksiniz zaten. Burada genel olarak Button Only seçeneği seçilidir. Bu kısma mouse right yapmanız halinde artık bilgisayarınız mouse'un sağ tıkıyla açılacaktır. Bir diğer alternatif ise password olarak ayarlarsanız KB Password on Password kısmında belirttiğiniz herhangi bir 5 karakterlik bir parola ile makinenizi açabilirsiniz. Bütün bu yöntemler size saçma geliyorsa ben power tuşuma basarım, makinemi açarım diyorsanız tabii ki o size kalmış ve o sizin bileceğiniz bir iş. Kısacası bu videoda böyle arkadaşlar. Beğendiyseniz yorum atmayı, abone olmayı da beğenmeyi unutmayın. İyi günler dilerim.